Akıncı,
Orhan abi, ne yapıyorsun?
işte nereden çıkacağı hiç belli olmuyor.
Oluyor.
Her an her şeye hazır olacaksın.
Ben hazırım.
Şimdi mi? Ya Orhan abi canın mı sıkılıyor senin?
Şimdi bu eğitim mi oluyor? İyi.
Orhan abi bak canın yanacak. Benim de kendime has savunma yöntemlerim var Orhan abi.
Var tabii.
Hazırım galiba. Hı?
Kendine has savunma yöntemlerim mi var? Hepsini ben öğrettim.
Oh!
Of, kötü düştü.
Ve evet, hazır sayılırsın. Düşman karşında olduğu sürece
Dikkatini hiçbir zaman kaybetme. Biliyorum. Cezeri bu ne?
Göreve giderken de biraz eğlenmeyelim mi? Eğlenelim, eğlenelim. Eller havaya, girdik havaya. İşte böyle. Hep birlikte.
Zorla güncelleteceksin kendini bana.
Aman tamam, hiç eğlenmeyelim. Başka bir şey geliyor. Yok, bu hiç olmadı. Hah, tamam. Budur.
Metal diyorsun.
Havaya giriyoruz. Alana giriyoruz.
Görev başarılı.
Gör, başarılı Akıncı, tebrik ederim.
Bağlantı sağlıksız. Cezeri? Neyse zaten bazen haddinden fazla konuşuyorsun.